Arkadaşlar bugün Enes adam map yapmış, onu aç dedim, sonra dedim. Okey. Okey man, beş edemem.
Ooh, I have just what you need. Open for business.
Çuyuf çuyuf çu çuyuf çu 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 çuyuf. Aha.
You can't spell refund.
Bu arada bunun bizim Enes'in Wi-Fi kötü olduğu için kötü oynuyor. Bizimki fiber. Ben şuraya koyayım abi domuzcuğumu. Bekleşin oradan.
Don't touch the merchandise.
Hadi bay bay.
Open for business.
Hatta dur lan, havalı gol atacağım. Atabilir miyim? Yapar mıyız? Havalı gol. Gerçi Enes yoktu o zaman yani.
Everyone gets a two percent discount. Just what you need.
Enes olmadığında havalı gollerde anlayın ki o dandik bir gol. Bu arada Enes neden böyle çok kötü oynuyor derseniz, normalde Enes var ya benim ağzıma eder.
No.
Bakmayın Wi-Fi çok kötü. Kötü bir Wi-Fi var, ondan böyle kötü oynuyor. Şimdiye saldırır yoksa bana. Baksanıza.
You can't spell refund without
Atmayacağım lan. İnat değil mi lan? Atmayacağım. Gel hadi. Gel hadi. Gel hadi gel.
open for business.
Yok. Kanka eğer bir dakikayı geçerse, yani yirmi saniyem var. Üstteki zaman bir dakikayı geçerse direkt gol atarım. Beni öldürmen gerek yani.
Touch the merchandise.
Abuzettin. Şurayı da koyalım ki önü full açalım da rahatçık gol atalım.
Open for business.
Baksana aga, vay, çocuğun Wi-Fi aşırı kötü. Tamam. Artık her taraf açık. Abuzettin kıllı bacak. Abuzettin. Wi-Fi'leri kötü olduğu için. Enes var ya beni Piper'la şak şak indirmişti. Kank bastır al da bari göster, hava at bari. Enes'in ismi ne? Işıklı ışıklı. Bizimki normali. Benimki mor. <coughs> Kank biliyorum ben sizin Wi-Fi kötü. Sövmüyor bu. <coughs> Hadi kanka hazır de, sıkıldık ya. Ya sıkıldık ya. Ya sıktık bıktık bıktık bıktık. Bıktık lan bıktık. İnternet internet. <laughs> Küfür etme lan, bak parasını senden çıkart. Hadi kanka. Bilmiyorsun sanki senin Wi-Fi'nin. Ha bile söylüyorsun. Benim Wi-Fi noob noob Wi-Fi noob noob Wi-Fi. Biliyoruz artık. Bu ne la? Üstü kalsın. Kalmasın. Enes kanka şey seçsene la. Bastırı seç de bir tur oyuna bakalım. Gerçi ben senin ağzına ederim. Çünkü o yakın dövüşçü olduğu için. Girişte uzak dövüşçü pat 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 aldır. Aga yakından en iyi vuran karakterler Nani. Bende tabi bende olan karakterler. Edgar. E işte.
Oh Yeah, just keep buying.
Ulan en sevdiğim kıza rezil edeceğim ben, değil mi?
Open for business. Uh, you know, just take it up with my accountant.
Yani illa oynattıracaksın değil mi Enes adam?
Can't spell refund.
Kurtuluşu yok diyorsun.
Fun.
Canını götürdüm ya hemen de. Hop. Tabi topu al hemen koşar. Ee, o ne la? Ana ilk defa gördüm onu.
I O U.
<clears throat> Cennet neden istediğimi anladınız. İşte bu sebepten istiyoruz.
Open for business.
Bir de ulti basacaksın şimdi. Ben ulti açacağım. Sen de ulti basacaksın.
five percent discount on selected items.
Sonra basmadı lan. Oh aldık.
Only!
Para mı only? Hadi bakalım. <clears throat> Yes. Ortayı açtığımız için artık işler kolaylaştı.
Everything's for sale.
Day off.
Sweet smell of success. Oh, I, I have the money. Don't worry. Only a minor setback.
What? Yan yana öldük. Ulan Janet'e de rezil ettireceğim bizi.
You break it. You buck.
Rezil ettirmek demek de. Dur o gelecek buraya geliyor. Hem de gıdı gıdı koşa koşa geliyor. Sanki üçüncü Dünya Savaşı. Yokum la ben, gel buraya.
Open for business.
Gel buraya güzel bakalım. Allahu Ekber. Dalamadık ya. Tamam sen zaten oradan gıdı gıdı kaçacaksın.
Everything is fine.
Lan. Ben oraya kumbara mı koydum lan? Kumbara koymuşum ben. Wi-Fi kotu ama yani en azından. Bir de bazı karakterler var. Aa, bunun gibi şeye çıkıyor. Aga Buster'ı seçiyorum. Buster, Buster. İşte neden can sevdiğimi anladınız. Lan Buster diyorum. Buster'ı seç de görsünler bari. Zaten videoyu bitirecek. Bitireceğim. Çünkü ulan Buster'ı seç de görsün millet nasıl bir şey diye.
five percent discount on so open for
Tabi cennet sadece sende.
that's coming out of your paycheck. Cash is king.
Orayı ben kumbara koydum, inşallah o duvarı kırar. Kıramadı. Duvarı bile kıramadı.
Ooh, I have just what you need.
O kadar iş. Aa canımı götürüyor bu. Bin bin canımı götürüyor. Ne la bu? Uyduya benziyor. Dur kanka merak ettim. Ne lan bu? Uydu gibi bir şey. Tipsizin önde gidenleri derler ya, işte bu da o. Bu da onun adeti sanırsam.
Bank, I'm busy.
Ama öl- demek ki bunun da bir canı varmış.
How may I
Ama sevdim, aksesuarı sevdim.
Ooh, just what you need.
Aksesuarı güzelmiş.
That's coming out of your
Kaybetsek bir şey yapmıyor ki zaten abi.
Can't take it
Eğlenek yeter. Kaybetsek bir şey olmuyor. Kazansak bir şey. Pardon.
Another day, another dollar.
Çok fasulye yiyince böyle olur. Oo, atamadı. Zaten Enes hep böyle havalı gol atmaya çalışsa atamıyor.
Don't touch the merchandise.
Sebebini de bilmiyorum. Ulan şu alet, şu aleti hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Ama ağzına ediyorum.
Open for
Heh, şimdi sen de oradan. Şöyle. İşte bu kadar. Yiyorsa zannet hariç bir şey seç lan. He? Hadi lan yiyorsa ha... Bak cennet seçmezmiş gibi yapacak. Çaktırmayın, o görmedi. O savaşçı seçerken beni görmedik savaşçı seçtiğimi. Buster'ı seçtiğin an benim ağzıma... Ulan! Griff seçiyorum, Buster'ı seçiyorum, Bas... Strike'ı seçiyorum, sonra da Griff'i... Griff ne diyorum lan ben? He, sen bir de oradan gidiyorsun. Güzel oluyor. Buster'ı aldı. Tabi Buster binde de olsun güzel karakter. Baksana sekiz bin canı var. Hay ben bu ultinin. Ulti bir işe yaramıyor abi. üç iki. O ne lan üç iki diye. Rozet. Güzel rozet ama ya. Sevdim. Çok güzel olmadı mı lan? Adam böyle geldi, kafa headshot attı, düştüm. Çok güzel gözüktü. Hayır, sanki savaşçıymış gibi gözüktü. Kimi seçsem lan? Yani bunu, bunu yeneyim. <laughs> Bali ile yeneyim seni pu. Canım sıkıldı, nedeni bilinmiyor. Alır mıyım sizce? Alır mıyım? Alır mıyım İnas? Alırız ya. O kadar da çöp değiliz. İyi. Burayı da attım. Şurayı da attım. Bum. Sen orada öldün. Aha. Ben dedim abi. Öleceksin dedim. Bali'nin koşusuna bakın. Allahu Ekber. Kollara bak kollara. Kollarım çekil. Önümden çekil. Kollarım şekil. Önümden çekil.
Kollarım şekil, önümden çekil. Kollarım şekil, önümden çekil. Kollarım şekil, önümden çekil. Kollarım çok şekil, hava atmayayım. Kollarım acayip şekil, sebebini bilmeyeyim. Kollarım çok şekil, acaba nedeni, acaba neydi? Kollarım çok şekil, sebebi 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 neydi? Kollarım kaba kollarım çok şekildi, bay bay.